Ukrayna-Rusya Savaşı. Duyuyoruz, herkes diyor ki Putin tekrardan Sovyetleri kuracak diyorlar. Ama benim şahsi fikrime göre yanlış. Eğer öyle bir amacı varsa da yanlış. Çünkü Sovyetlerin ilk başkanı olan Lenin'in dediği gibi Sovyetlere ülkeler istediği zaman girebilir, istediği zaman ayrılabilir. Ama Putin buna uymuyor zaten. Sovyetlerin dağılmasında rol oynayan bir şey bu örneğin. Sovyet-Afgan Savaşı gibi. Amerika ile güç gösterileri Sovyet ekonomisine zarar verdiği için dağıldı zaten. Eğer cidden Putin Sovyetleri kurmak istiyorsa bu yanlış. Farklı bir bakış açısı da NATO'nun Ukrayna'da olmasın diye deniliyor. Zaten Amerika'nın istediği bu. Rusya'yı kışkırtıp Ukrayna'ya saldırması ve toplumca Rusya'nın ayıplanması. Bence Amerika burada Ukrayna'yı yem olarak. Ukrayna'da bunun farkında. Öyle binaları Ukrayna bayrağına boyayarak olmuyor. Gerekirse sahada yardım etmeliydi. Zaten Ukrayna Başkanı Zelenski'nin ölecek insanlardan NATO sorumludur demesi gibi. Şu ana kadar politik ve siyasi olarak yorumladık. Ama olayın manevi kısmı da var. Ukrayna'da insanlar ya sığınaklarda ya da metrolarda saklanıyorlar. Savaş her zaman kötü olmuştur ve olacaktır. Putin sivillerin vurmayacaklarını söyledi. Ama şu ana kadar neredeyse 2000 sivil hayatını kaybetti. Kimse bunun bedelini veremez. Ne Amerika ne Rusya. Burada insanlar ölüyor. Her ikisi de kendi çıkarlarını sağlıyor. Ama olan sivillere oluyor. Bir de Putin'in şu sözüne tutuldu aklım. Askerler ve siviller savaş meydanını terk etsin. Bu Zelenski'ye yapılan bir operasyon. Acaba ben Putin'e soruyorum. Ülkesine Amerika giriyor ve Putin'in dediğini söylüyor. Acaba Putin ne yapar? Ülkesini korur mu yoksa umrunda olmaz mı? Çok merak ediyorum. Dileğimiz en kısa sürede savaşın sonlanması.